Üçüncü günden günaydın. Şimdi Disneyland'a gidiyoruz. Disneyland'a giden trenin oraya geldik. Bilet alacağız buradan. Disneyland'da internetten bilet alamamıştım. Bilet satış ofisine geldim. Onlar da bana bir kağıt gösterdi. Orada farklı acentalardan alınan biletleri kullanabileceğimizi söyledi. Bizde bilet bitiyor ama acentalardan alabilirsiniz dedi ve aldım. Geldik. Arkası Disneyland'ın oteli. Burada girişi. Hadi girelim. Bu kadar gelip giremeseydim çok üzülürdüm ya. Sen de üzülürdün değil mi kız?
Seni de üzerdim.
Olmazsa olmaz. Önce alışveriş. Bayramlıkları giyelim. Ondan sonra dolanalım. Değil mi? Mağazada Mickey Mouse'lu tuvalet fırçasından diş fırçasına, aklınıza gelebilecek tırnak makasına, takı boncuk, yani mutfak eşyalarına kadar her şey var. Her şeyin Disney'si var. Yer kocaman ve inanılmaz kalabalık ya. Ben bu girdaba nereden düştüm ya? Bana öbürünü takacaktın. Ya Nilay yapma böyle şeyler. Hoşuma gidiyor. Çok değişik modeller var ya. Beğendin mi? Şimdi huzur içinde parka doğru gidebilir miyiz Reis?
Bakalım.
Disney Store'a bir girişimiz oldu. Bir de çıkışımız oldu. Gelecek ayki Cadılar Bayramı için hazırlık yapmışlar. Az önce alışveriş yaptığımız mağaza genel bir mağazaydı. Şimdi böyle işte kostüm için vesaire ayrı ayrı dükkanlar var. Birçoğu ortak ürünler satıyor ama aslında farklı ürünler de var. Her bir mağazanın kendi özelliği var. Bak burada şapkalar satıyorlarmış Nilay. <laughs> Çok saçma, ben bunu sevdim ha. Şunu bana bir taksana. Disney'e geleli yarım saat oldu. Öğrendiğim ilk şey tek gelin.
Böyle çok güzel oldu aşk. Bunlar bizim yol arkadaşlarımız olsun.
Siz siz olun. Çoluk çocuğu <laughs> Disneyland'a getirmeyin. Oyuncaklara girmek için çok sıra var. Şimdi burada herhangi bir tane oyuncağın sırasından örnek verebilirim. Buradan da cam içili şeyler yapıyor. Yaptıkları şeyleri burada satıyorlar.
Parkın telefon uygulaması var. Bu uygulamadan harita üzerinden hangi aktivitede ne kadar bekleyip ondan sonra binebileceğinizi gösteriyor. Evet, ilk aktivitemiz şu Amerikan teknesiymiş. Eski böyle bir ilk vapur diyelim yani. Biz bu Amerikan botundayız. Yan taraftaki birkaç aktivite Tom Sawyer'ın botuymuş. Adaya götürüyorlar herhalde. Şu ortada ada var. Arka tarafta bir tane maden var. Amerikan tarzı bir maden var. Bunlar Amerika'nın kölesi olmuş ya. Japonya bitmiş ya. Ördekler kaçırın kenara. Başınıza iş gelecek kuzularım. Herkes fazla mutlu. Herkes birbirine el sallıyor. Orada birçok insan kendine böyle kostüm kiralıyor veya satın alıyor. Bunlar Tinkerbell'de kirveleri olmuş. Disneyland'a gelmek ciddi bir iştir. Evet Nilay Hanım, nasılsınız?
İyi, sen?
İyi, şükürler olsun. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Olamaz. Olmaz. En iyi bize olmuş. Eyfel'den sonra favorin ha? Nasıl? Endişelerin vardı. Paris'teki gibi olmaz diye düşünüyordun. Nasıl peki sence?
Burası güzel, yapacak çok aktivite var.
Evet. Aslında belki 2-3 gün buraya anca yeter. Çünkü çok yavaş aktiviteler.
Çok kalabalık bugün yani. Ben hiç bu kadar kalabalık görmedim.
Fazla kalabalık. Bu kadar insan ne yapıyor? Böyle bir Amerikan mahallesi yapmışlar köy. Ondan sonracığıma. O 60 dakika mı? İyi hoş ama aktiviteler çok kalabalık. Ortalama 1 saatten aşağı hiçbir şey binilmiyor. Böyle hızlı bir aktivite bulunca hemen girmeye çalışıyoruz biz de. Birazcık dolanalım. Bu arada mikrofondan hiç bahsetmemiştim. Şu anda W2BT mikrofonu kullanıyorum. Arada bir ZV-1'in kendi mikrofonu da kullanacağım. Şu anki gibi ışık koşullarının sürekli değiştiği ortamlarda ISO'yu otomatiğe alıyorum. Perde hızıyla diyaframı biraz yükselttim. Tam parlak alanda patlamayacak şekilde. Karanlık bir yere geçtiğimde gördüğünüz gibi ISO'yu otomatik olarak açıyor zaten. Kendisi yükseltiyor, dengeliyor. Ve bence de gayet başarılı. Tur aktivitesi gibi bir şey varmış. Sıra yok diye buna gelelim dedik. Ortalara bir yere oturalım. Bakalım. Şehrin atmosferi bu şekilde.
Her şey çok güzel de Japonca konuşmayalar da iyiydi. Çalışanlar çok mutlu ya. Arigato. İstanbul deyince biliyorlar. <laughs>
I know, I know.
Have a good day. Where are you from?
Japan, Japan.
Ah, oh.
This is sticker, sir.
Ah, okay.
Thank you.
Thank you. İkinci tercihimiz ayılı aktiviteydi. Müzikal yapmışlar. Hiç tavsiye etmiyorum. Yani çünkü yarısından çoğu Japoncaydı ve hiçbir şey anlamadım. Hayatımdan çok rahat bir 15 dakika çaldılar. Hasır atıp piknik yapar gibi oturuyorlar. Oturacak yer de var halbuki, değil mi? Yani bundan zevk alıyorlar herhalde. Bilmiyorum. Bunlar abi piknik mi yapıyor? Niloya Reis halkı selamlarken. Bakayım benim boyuma yetişebilecek misiniz? Benim boyum kurtarmıyor orayı. Jungle Cruise diye bir aktiviteye geldik. 25 dakika kadar sürecek bu. Ondan sonra bakalım, belki bunda değişik bir şeyler görürüz. Eğlenceli bir şeye benziyor. Çok korkunç bir kalabalık var. Fakat sıra hızlı ilerliyor diğerlerine nazaran. Maceramızın haritası buymuş. İyiler hoşlar ama her şey Japonca ya. İngilizce çok nadir konuşuyorlar. Hayattaki şansımız ektedir. Nereye oturacağımızı seçelim biz bari. Bir sonraki bizimmiş.
Oo, süper. En ön taraf olabilir.
Sol taraf olur.
前までお 進みください。
Bot böyle yaklaşık 25-30 kişi alıyor.
ありがとうございま す。出発の前にジャングルには危険がいっぱい、何が起こるか分かりません。サンナジャンゴ、せーの、パオーン。あ、答えてくれましたね。でも全然パオンに聞こえません。
Gerçekçi yapmışlar he.
思いついたそうです。その名はいないよ。みんな心配そうじゃ ないですか。
Nasıl gidiyor?
それもそのはず。
ありがとうございます。
Şimdi bir şeyler yeme vakti. Acıktık artık. Ama nerede ne yiyeceğiz bilmiyoruz. Genelde içecek ve tatlı satan ufak kafeler var. Bir restoran bulup yemek yiyelim. Herkes tavuk but yiyordu. Çok canım çekti ya. Hem de sıra hızlı gidiyor. Sonuçta tavuk hazır. Şeyleri almayı çok seviyor. Çantalarına böyle küçük küçük oyuncaklar takıyorlar. Ama onlar güneşe oturdu. Biz gölgeye oturduk. Oturacak yer yok. Geldik yere çöktük. Derisini ayırıyorum. Teriyaki sosluymuş. Sossuz da ver demedim açıkçası. Herkes keyifle yiyordu. Bir de uzaktan çok güzel kokusu geliyordu. Herhalde açtık onları yani. Tadı fena değil ya. Güzel güzel güzel. Bu kale Bizanslardan kalma Adana Ceyhan bölgesine 21 kilometre mesafede olan Yılan Kale. Şimdi Disney'in korku karakterlerinden Spooky gelecekmiş. Onun için bu hazırlık. Millet saatler öncesinden geldi. Burada duruyor. Sabah çok kalabalıktı, giremedik. Şimdi buraya geldik. Burada Cinderella'nın içeriye böyle bir asansörle giriliyor. Sabah bu Cinderella'da yaklaşık 1 saat sıra vardı. Şimdi gösterinin ardından boşluğu yakaladık. Hemen 10 dakikada buradayız. Asansörden indiğimizde bizi böyle bir manzara karşılıyor. Kül kedisinin hikayesini anlatan bazı görseller var. Büyük şatonun içerisindeyiz bu arada. Ne yapıyorsun kız? Yerli ve milli kül kedisi. İyi. Cinderella'nın cam ayakkabısı var ama <laughs> abla 46 numara ayakla nasıl giyecek bilmiyorum ya. Bir dakika, ışık geliyor.
Şimdi burası da Mini'nin terzi atölyesiymiş. Genelde bebek ve çocuk ürünleri var burada. Biz buraya girdik ya. Buradan şemsiye aldık. Değişik şeyler var. <laughs> Güzel ve çirkindeki ev eşyalarını böyle fincanını potunu yapmışlar. Etrafta hangi masal varsa o masalla ilgili bir mağaza var. Mağazada işte onların işte şeylerini satıyorlar. Figürlerini, anahtarlıklarını. Çalışanların kostümleri çok iyi ya. Kasalar da çok güzel. Sokağın başından beri bir sıra var. Güzel ve Çirkin'in girişinde. 125 dakika sıra varmış. 125. Unbelievable. Hayret edersin. Başında ablalar böyle davet ediyordu. Buraya gelin gelin diye. Ne olduğunu bilmiyoruz ama gidiyoruz. Çünkü neden gitmeyelim? Orman tiyatrosuymuş burası. Bu tiyatronun adı Orman Tiyatrosu'ymuş. Sağ tarafa doğru gideceğiz. Şimdi tiyatroya girdik. Başlaması için bir 10 dakikamız daha var. Atmosfer güzel görünüyor. Müzikal tadında bir şey. Sonuçta o kadar gelmişiz, beklemişiz. Bedava bak. <laughs> Yani. Neden olmasın yani. 1000 tane mini almış ya. Anladık kardeşim, en mini sensin. Sen minin içinden geldin. Evet be, tanıdık bir yüz. Çocukluğumuzun Atari oyunu. Chip and Dale. Yok aşkım ya, doğal giyindim. Burası gez gez bitmiyor arkadaşlar. Mouse evrenindeki mahalle. Çizgi filmin animasyonun geçtiği mahalle. Şimdi çok gerçekçi yapmışlar. Mini'nin evinde falan sıra var. Goofy'nin evinde 45 dakika beklemeniz gerekiyor. Hadi Minnie Mouse'a misafirliğe gidelim. Şöyle tatlış bir bahçesi var.
Evin dışı gördüğünüz gibi bayağı pembe ve lila tonları hakim. Tabii ki Mickey'nin fotoğrafları var. Ne bekliyorduk ki? Bütün detaylar düşünülmüş. Şöyle kitaplar var. Makyaj masaları var. Aha, bir şey kırdılar. Ve bir kadının en çok vakit geçirdiği yer mutfak. Şöyle bir mutfağı var. Ne varmış? Dolabı açar mısın? Aç bakalım kızım. Aç aç aç. Hop, <laughs> Oo. Bir farenin dolabına tabii ki onlarca çeşit peynir var. Şöyle bir tane fırınları var. Ocak. Ve bulaşık makinesi tabii olmazsa olmaz. Şöyle kahve kısmı var. Yerli ve milli mini. Beğendin mi? Çok...
Böyle yapıyoruz.
<laughs> Aşkım seni daha fazla gezdirmeyeceğim. Etkileniyorsun sen. Mini gayet güzel ya. Bak pencereleri de çok güzel. Bu kadar full frame dedik. Ondan sonra işte alan derinliği dedik. Bakın şu anda 14 milim f1.8 lens ile video çekiyorum. Alan derinliğini görebilirsiniz. Şu an güneş battı. Mavi saatlerdeyiz. Ona rağmen ışık performansı harika. Alice'in çay partisi.
Seni Evet.
Evet, dönmeye hazır mıyız? Dümen sende.
Ben de. Çok güzel döndürürüm ben.
Sende.
Sağlam tut kameranı. Başladı. O deli gibi olanlardan alacağız bir de. Hazır mısın?
<laughs> Fırlama.
Yavaşladı ki.
Beklediğimiz en çok değen aktiviteydi bence.
Bence de çok güzel, çok eğlenceliydi. Başım döndü ama çok.
Öyle çevirirsen döner tabii. Mesnevi'den ders almış gibi döndürsen.
Ah, atlı karıncada çok sıra var ya.
Çok ama bunda da çok kişi alıyor. Mesela belki bir turda bitebilir.
Boşver, Paris'te benim.
Evet arkadaşlar, birkaç haftadır kullanmış olduğum bu kamera artık benim yeni yol arkadaşım. Sizleri tanıştırayım. ZV-1. Akşam olunca kalenin hali de bu şekilde. Bu ay bu Disneyland'in kuruluşunun 40. yılı olduğu için böyle bir süsleme yapmışlar. Buraya da yorgun bir Nilay bırakalım.
Belim ağrıdı yemin ederim. Kaç bin adım atmışımdır acaba bugün?
Çok bin adım anneciğim. Dünün yorgunluğu var. Dün kaç bin? Ki sen biraz yürümedin dün yani. Ben daha fazla yürüdüm. Sağlık olsun. Hadi gidelim.
Haydi.
Bitti. Yorulduk ya ama güzel değil mi? Şimdi otele gitme zamanı ama şu mağazaya bakalım bir. Evet, Disneyland'ın metro durağı. Tokyo Disneyland Station.
Bayside Station. Please disembark here for the Tokyo Disney Resort Official Hotel.
Evet Nilay Hanım, nasılsınız?
Yorgunum. Her yerim ağrıyor.
Ama nasıldı?
Ama mutluyum.
Nasıl? Mutlusun değil mi? Önemli olan o. Metro nasıl ama?
Çok güzel. Keşke bütün metrolar böyle olsa ya.
Keşke.
Aşırı iyi geliyor insan. Eğlenceli.
Dönüş trenimiz. Son günün sabahından günaydın. Şimdi kaldığımız otelin kahvaltı salonuna indik. Saat sabah 8:42. Şuraya bakın. Burada her yerde